Kanalıma hoş geldiniz. Başak Burcu iki bin yirmi altı, Kaderin Sessiz Evrimi ve Karmatik Uyanış. Sevgili izleyiciler, bugün sizlerle birlikte Başak Burcu'nun iki bin yirmi altı yılında yaşayacağı kadersel değişimlerin, ruhsal fark edişlerin, içsel yükselişlerin ve hayatın yeniden düzenlenen matematiğinin derinlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yayın, sıradan bir burç yorumu değil. Bu, Başak Burcu'nun iki bin yirmi altı yılındaki kozmik hizalanmalar altında geçireceği dönüşümün, kaderdeki dönüm noktalarının, ruhsal derslerin ve evrensel mesajların büyülü bir rehberidir. Eğer Başak Burcuysanız veya yükseleniniz Başak ise, iki bin yirmi altı yılı sizin için sadece bir takvim aralığı değil, yaşam düzeninizin, içsel kimliğinizin, ruhsal yönünüzün ve çalışma sisteminizin tamamen yenileneceği büyük bir karmatik evrim yılıdır. iki bin yirmi altı, Başak Burcu'nun evrensel hizmet yılı. Başak Burcu her zaman düzen, analiz, çalışma ve fayda üzerine kurulu bir yaşam modeli taşır. Ancak iki bin yirmi altıda bu model bambaşka bir boyuta taşınıyor. Gökyüzü sizin için şöyle bir mesaj getiriyor. Sadece çalışmak için değil, bir amaca hizmet etmek için buradasın. iki bin yirmi altı boyunca ruhsal görevinizi daha net hissedeceksiniz. Hayat amacınız görünür hale gelecek. Kendinizi dönüştüren olaylar yaşayacaksınız. Ve en önemlisi, evren sizi doğru yerde olma enerjisiyle kucaklayacak. Bu yıl, kaderinizin planı sessizce ama güçlü bir şekilde işlerken sizden istenen tek şey: farkında olmak. Plüton'un derin dokunuşu, günlük düzenin küllerden yeniden doğuşu. iki bin yirmi altı yılında Plüton'un Kova burcundaki konumu, Başak Burcu için belki de son yılların en güçlü içsel değişimlerini getiriyor. Bu değişim büyük gürültülerle değil, tam tersine sessiz bir devrim şeklinde gerçekleşecek. Plüton size şunu fısıldıyor. Çalışma biçimini, sağlığını, alışkanlıklarını ve yaşam düzenini kökten dönüştür. Bu etkiyle artık size hizmet etmeyen rutinler sona erecek. Duygusal yükler bırakılacak. Tıkanan enerji akışları açılacak. Bedensel ve zihinsel arınma başlayacak. Başak Burcu için iki bin yirmi altı bir temizlik yılı değil, bir yeniden yapılanma yılıdır. Plüton'un dokunduğu her alan daha doğru, daha güçlü, daha anlamlı bir hal alacak. Satürn'ün kader öğretisi, ilişkilerde karmik testler. Balık burcundaki Satürn, iki bin yirmi altıda Başak Burcu'nun ilişkiler evini güçlü bir şekilde etkiliyor. Bu etki, yüzleşmeler, sorumluluklar ve seçimler getiren bir karmatik süreçtir. Satürn şu mesajı verir.
Kalbini hafife alma. Bağlarını ciddiye al ve bu dönemde kimin hayatınızda kalıcı olduğunu, kimin sadece bir ders olduğunu, kimin sizi tükettiğini, kimin ruhunuza destek olduğunu çok net göreceksiniz. Bu, Başak Burcu için bir sona erme yılı değildir. Gerçek bağların kristalleştiği bir yıl olacaktır. Jüpiter'in kutsal kapıları, hayat amacının berraklaşması. Jüpiter'in iki bin yirmi altı boyunca Yengeç ve Aslan arasında ilerlemesi, Başak Burcu için ruhsal bir genişleme enerjisi getiriyor. Jüpiter der ki, yıllardır emek verdiğin şeylerin karşılığını alma zamanı geldi. Bu enerji, yeni motivasyonlar, yeni dostluklar, ruhsal rehberlikler, ilham veren insanlar, beklemediğiniz anlarda açılan yollar getirir. iki bin yirmi altıda Başak Burcu sadece başarıyla değil, hayat amacıyla hizalanmış başarıyla karşılaşacaktır. Tutulmaların evrensel mesajı, yeni bir yön, yeni bir düzen. iki bin yirmi altıdaki tutulmalar Başak Burcu için sarsıcı ama aydınlatıcı bir mesaj içeriyor. Eski düzeni bırak, yeni düzeni kur. Bu tutulmalar, iş hayatınızı, günlük yaşam stilinizi, sağlık alışkanlıklarınızı, zihinsel yüklerinizi sil baştan yapılandırmak için güçlü bir itici güç oluşturur. Tutulmalar sizi korkutmak için değil, hayatınızdan gereksiz yükleri temizlemek için çalışır. Bu süreç bittiğinde hayatınız çok daha düzenli, çok daha anlamlı ve çok daha hafif olacak. Başak Burcu'nun iki bin yirmi altıdaki karmatik dersleri. Bu yıl Başak Burcu üç büyük evrensel dersle karşılaşacak. Kontrol etmek değil, akmak iyileştirir. Başak doğası kontrol üzerine kurulu olsa da iki bin yirmi altı teslimiyetin gücünü öğretir. Kendine yüklenmek yerine kendini onar. Bu yıl kendinizle daha şefkatli olmanız gereken bir dönemdir. Hizmet ederken kendini unutma. iki bin yirmi altıda sınırlarınızı yeniden belirlemeniz önemlidir. iki bin yirmi altının ruhsal teması, sükunetle gelen güç. Başak Burcu için bu yılın ana mottosu. Sessiz ama derinden güçleniyorum. iki bin yirmi altı boyunca gökyüzü sizi sürekli olarak desteklerken, içinizdeki çalışma azmi, sezgi, analiz gücü ve yardım etme enerjisi çok daha bilinçli bir seviyeye taşınacak. Bu yıl Başak Burcu'nun hem ruhsal hem zihinsel olgunluğu artacak. Hem de iş yaşamında daha görünür, daha etkili ve daha yetkin bir noktaya ulaşacak.
Bu yüzden iki bin yirmi altı, Başak Burcu için yalnızca bir dönüşüm yılı değildir. Kader planının görünür hale geldiği bir güçlenme yılıdır. Büyük analize geçmeden, şimdi yayının devamında iki bin yirmi altının Başak Burcu için ay ay nasıl dersler, fırsatlar, sınavlar ve yükselişler getireceğini, iş, kariyer, finans, aşk, sağlık ve ruhsal yaşam başlıkları altında çok daha detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Hazırsanız, Başak Burcu'nun iki bin yirmi altıdaki sessiz ama etkili kader yolculuğuna birlikte adım atalım. Gezegenlerin hizalanması, iki bin yirmi altının karmatik dönüm noktaları. Başak Burcu evren sizin için mükemmelliği yeniden tasarlıyor. Astrolojik bilgelik o ruhsal yol haritası. Sevgili Başak, iki bin yirmi altı yılı size yalnızca yeni bir dönem değil, aynı zamanda karmik bir uyanış, bir iç düzen değişimi, bir ruhsal yükselme talimatı getiriyor. Bu yıl boyunca yaşayacağınız deneyimler, sanki yıllardır içinizde tuttuğunuz ama kendinize bile itiraf etmekte zorlandığınız potansiyelin uyandırılma süreci gibi hissedilecek. Bu metin, gezegenlerin iki bin yirmi altı boyunca sizin için çizdiği kader yolunu, karmik sınavları, açılımları, şans kapılarını, başarı ivmesini ve ruhsal dönüşümü tüm detaylarıyla açıklayacak. Hazırsanız başlıyoruz. iki bin yirmi altının temel kozmik çerçevesi. Başak için ne anlama geliyor? iki bin yirmi altı yılında sizin için en belirleyici gezegenler şunlar olacak. Satürn, karmik öğretmen. Neptün, ruhsal sis perdelerini kaldıran enerji. Jüpiter, büyüme, fırsat, maddi ve profesyonel genişleme. Uranüs, ani uyanışlar, devrimsel kararlar. Plüton, derin dönüşüm. Bu gezegenler iki bin yirmi altı boyunca sizin için yeni bir hayat düzeni kuruyor. Bu yıl, kontrol etmek yerine esnek olmayı öğreneceksiniz. Mükemmel olmaya değil, özünüzle uyumlu olmaya odaklanmanız istenecek. Ve en önemlisi, iki bin yirmi altı boyunca gerçek misyonunuz açığa çıkacak. Karmik dönüm noktaları. Başak Burcu için iki bin yirmi altının büyük dersleri bir. Karmik temizlik, iç düzeni yeniden kurmak, Ocak-Mart iki bin yirmi altı. iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde hayatınızda şu konular görünür hale geliyor. Uzun süredir bitirmediğiniz konular, sizi yoran ilişkiler, karşılıksız enerji harcadığınız durumlar, görev gibi üstlendiğiniz ama artık size hizmet etmeyen sorumluluklar. Bu dönemde evren size diyor ki, eskiyi bırakmazsan yeniyi alamazsın.
Bu süreçte karmanın sizi arındırdığı başlıklar. İş düzeniniz, günlük ritimler, sağlık alışkanlıkları, aile içi sorumluluklar, ilişkide kontrol mekanizmaları. Bırakmak önce zor gelecek ama sonra inanılmaz bir ferahlama yaratacak. Kader kapılarının açılışı, Jüpiter'in büyük destek döngüsü, Nisan-Temmuz iki bin yirmi altı. Başak için yılın altın dönemi Nisan itibarıyla başlıyor. Bu süreçte iş fırsatları, maddi genişleme, liderlik rollerine geçme, prestijli bir çevreye adım atma, emeklerinizin görünür olması, yeni projeler, eğitim ve uzmanlık alanlarında sıçrama gündeminize gelecek. Jüpiter diyor ki, seni yıllarca sınadım. Şimdi büyüme zamanı. Özellikle kariyer yükselişi, kendi işinizi kurma, uluslararası bağlantılar, dijital platformlarda görünürlük, yayıncılık, eğitim ve danışmanlık fırsatları çok destekleniyor. Bu dönem, hayatınızın belki de son on yılındaki en güçlü ilerleyiş enerjisini taşıyor. Uranüs devrimi, kaderde ani yön değişikliği, Mayıs-Eylül iki bin yirmi altı. Başak Burcu genelde kontrollü ilerler. Ama Uranüs diyor ki, artık spontane olmayı öğreniyorsun. iki bin yirmi altının ortasında ani taşınmalar, iş değişimleri, eğitim kararları, iş ortaklıkları, yaşam tarzı dönüşümleri gündeme gelebilir. Bu değişimler ilk anda korkutucu görünebilir. Ama hepsi uzun vadede sizi daha özgür, daha tatmin olmuş, daha güçlü bir hayata taşıyacak. Neptün'ün ruhsal uyanışı, görmediğiniz gerçeklerle yüzleşme, tüm yıl. Bu yıl sezgileriniz aşırı güçleniyor. Gizli konular açığa çıkabilir. İnsanların gerçek niyetleri, görünmeyen ilişkisel dinamikler, aile sırları, iş ortamındaki politik oyunlar, kendi bastırdığınız duygular. Evren size diyor ki, artık her şeyi tüm çıplaklığıyla görebilirsin. Bu farkındalıklar sizi ilişkilerde çok daha net ve güçlü bir seviyeye taşıyacak. Plüton'un dönüşümü, yeni kimlik, yeni güç, yeni siz, Ağustos-Aralık iki bin yirmi altı. Plüton size bu yıl soruyor. Gerçek gücün nerede? Ne için yaşıyorsun? Hangi ideal seni ayakta tutuyor? Bu soruların cevabını bulmak, iki bin yirmi altının en büyük ödülü olacak. Plüton'un etkisiyle korkularınız azalacak, özgüveniniz artacak, Hayır demek kaslarınız güçlenecek. Hayatı kendiniz için yaşamaya başlayacaksınız. Kısacası, iki bin yirmi altının sonunda bambaşka bir Başak olarak uyanacaksınız. iki bin yirmi altı aşk ve ilişkiler, karmik partnerlikler dönemi. iki bin yirmi altı Başaklar için ilişkilerde önemli yüzleşmeler ve kadersel seçimler yılıdır. Eğer hayatınızda biri varsa, ilişkinin gerçek temeli görünür olacak. Beklentiler karşılıklı olarak netleşecek. Birbirinizle daha dürüst bir iletişim kurulacak. Bazı Başaklar yeni bir taahhüt sürecine girebilir. Bu yıl ilişkide en büyük dönüşüm. Duyguları kontrol etmek yerine ifade etmek. Eğer yalnızsanız, iki bin yirmi altıda özellikle Nisan-Eylül arasında kader bağlantılı biri, ruh eşi senaryosu, geçmiş yaşam karmasından gelen güçlü bir çekim, uzak veya farklı kültürden biriyle tanışma. Çok olası. Bu kişi hayatınıza öğretmen olarak girer. Sizde unutulmaz bir dönüşüm yaratır. İş and kariyer. iki bin yirmi altı Başak'ın en güçlü alanı. Bu yıl sizin yılınız. Uzun süredir yaptığınız çalışmalar görünür hale gelecek. iki bin yirmi altıda terfi, zam, önemli bir pozisyona gelme, yüksek otoritelerin dikkatini çekme, kendi işinizi büyütme, uzmanlık alanında zirveye ulaşma. Çok destekleniyor. Bu yıl kariyerde karmanın ödül dönemi açılıyor. Maddi kazançlar, büyük açılım dönemi. Finansal olarak yatırım fırsatları, teknolojik alanlardan kazanç, dijital projeler, yeni iş ortaklıkları, eğitim seminer gelirleri, danışmanlık kazançları çok güçlü desteklenecek. iki bin yirmi altı, para konularında sıçrama yılı olabilir. Ruhsal dönüşüm, kendini bulma. Bu yıl size üç büyük ruhsal ders getiriyor. Mükemmelliği bırakmak, kendi ihtiyaçlarını önemsemek, sezgi ve mantığı dengelemek. iki bin yirmi altının sonunda daha özgüvenli, net, kararlı, sınır koyabilen, güçlü, sezgileri açık bir versiyonunuza dönüşeceksiniz. iki bin yirmi altı Başak için bir yeniden doğuş yılı. Sevgili Başak, iki bin yirmi altı boyunca zorlandığınız yerler temizleniyor. Kader kapıları açılıyor. Ruhsal bilgelik güçleniyor. İlişkilerde netleşme geliyor. Maddi başarı artıyor. Kariyerde zirve enerjisi oluşuyor. Kendinizi yeniden tanımlıyorsunuz. Bu yıl sizin hayat mimarinizi baştan tasarladığınız yıl olacak. Evren, yeni siz için alan açıyor.